Sorular, önemli sorular.
Çok güzel bence de çok da aydınlatıcı. Şimdi önümde benim bir bilgi var. Diyor ki sevgili Selahattin Dönmez, sağlıklı ve hızlı kilo vermek için önerileri var.
Evet.
Ne bunlar hayatım? Hızlı değil diyorsun.
Bunlardan biri çok önemli.
Evet, evet.
Zayıflamaya başlayan herkes kilo miktarını önemsemeden ilk yaptığı şey koşmak oluyor. Hiçbir zaman koşarak zayıflayamazsınız. Yapacağınız aktivitenin temposu düşük olmalı, süresi uzun olmalı. O yüzden iyi kilo vermek, uzun vadede sağlıklı kilo kaybetmek için yapacağımız en önemli şey aktivitelerimizi düzenli olarak temposunu yavaş ve süresini uzun yapmalıyız. Bu bir.
Bu çok önemli bir şey biliyor musun? Çünkü böyle bir inanılmaz bir tempoda kalbi de yoruyorlar, yokuş çıkıyorlar filan, son derece tehlikeli.
Evet. Melek Hanım, çok güzel bir noktaya değindiniz. Çünkü zayıflarken fazla spor yapanlardaki en önemli sorun kalp krizinden ölüm riskidir.
Evet.
Zayıflarken sağlığımızı korumak yerine sağlığımızdan olmamalıyız. Bazen de farkında olmadan kalp krizi geçirebiliyorlar insanlar. Bu sefer zayıflarken yorgunlukları artıyor ve sonra da zaten bu kalp krizi başlarına bir bela oluyor. Bu bir. Bizim çorbamız kaynıyor.
Şimdi orada kaynıyor.
Kaynıyor, kaynıyor.
Ben şimdi hızlıca ilk 5, burada 10 madde var hanımlar. Sağlıklı ve hızlı kilo vermek için önerilerde. 5'ini hemen okuyacağım. 5'ini de biraz merak edin. Sonra okuyup bir tarife geçeceğiz. Oksijeni iyi kullanın ve daha çok kilo verin diyor. Nasıl yani oksijeni iyi kullanalım?
Şöyle. Şimdi normalde egzersiz sırasında ne yapıyorsunuz? Nefes nefese kalıyorsunuz. Ağızdan, burundan nefes al ver. Yağların vücutta yanabilmesi için daha fazla oksijene ihtiyaç duyuyor karbonhidrat ve proteinlere göre. O yüzden egzersiz boyunca ağzımızdan değil sadece burundan nefes alıp verirsek oksijeni daha iyi kullanırız demektir.
Tamam. 3, hızlı kilo vermek için 3 ana 1 ara öğün yeterlidir diyor.
Evet.
Yani 6 ara öğün, hani 5 ara öğün, 8 ara öğün, 1 ara öğün yeterlidir diyor.
8 ara öğün. Şimdi bu da çok spekülatif bir durumdur. İzleyicilerin hepsinin kafasında bir karmaşa. 3 saatte bir mi yiyelim? 2 saat, 2 öğün, 1, 3 ön. Sağlıklı bireyler 3 tane ana öğünleri olur. Kahvaltı, öğle ve akşam. Bir tane de ara öğünü olur. Bu ara öğünü ister kahvaltı ile öğle arasında yapar, ister öğle ile akşam arasında yapar, ister akşamdan sonraki ara. Paşa gönlünüz nasıl istiyorsa 4 öğünü bu şekilde planlayabilirsiniz.
Şu çok dikkatimi çekti değerli hanımlar. Dördüncü madde.
15 adedi geçmeyecek şekilde Antep fıstığı yiyin diyorsun.
Harika.
<laughs>
<laughs> Ben yağlı tohumları çok önemserim.
Antep fıstığı.
Yağlı tohumlardan Antep fıstığı kan şekerini en güzel dengeleyendir. 15'i geçersen ipin ucunu tutamazsın, olur sana yarım kilo.
Ama o da bir başlayınca sonu gelmiyor.
O yüzden biz ne yapıyoruz?
Ha, iradeli.
İradede de değil Melek Hanım. Şöyle yapıyoruz. Folyolara ya da poşetlere koydurup günlere böldürüyoruz. Yanında cebinde bulduğun zaman 15 taneye geçmeyecek bir besinle karşılaştığında onu düzenli ve güzelli bir şekilde yiyorsun.
Mutlu oluyoruz. Tabii.
Daha fazlası olursa hepsini bitiriyorsun.
Tabii. 5. Haftanın 2 gününde akşam öğününüze fark etmeden diyetin metabolizma hızlandırıcı çorbasını için diyor.
Onun için de getirdik. Bu iştah kontrolünüzü sağlayan, zayıflatan, metabolizma hızlandırıcı çorbadan da mutlaka içelim.
Evet. Evet.
Haftanın 2 günü mutlaka.
Haftanın 2 günü. Şimdi 5 tane daha çok önemli madde var. Onu biraz bekleyin bakalım. Bir merak edin onlar neymiş diyorum ve...
Evet. Vallahi ben size bugün acayip bir tatlı getirdim.
Ay,
Daha önceden hatırlıyor musunuz bilmiyorum.
çikolata yapmıştık burada.
Hurmalı bir çikolata yapmıştık. Şimdi de kuru üzümlü, siyah kuru üzümlü bir tatlı yapacağız ama ben bu biraz uzun sürüyor. O yüzden ilk önce bir insülin direnci olan birçok kişi var Türkiye'de.
Evet, çok önemli.
Kanınızı verdiniz, doktorunuz sizden kanda insülin düzeyi istedi. Açlık kan şekerini istedi. Bir de bir değer var. HOMA-IR denilen. Bu değere de baktılar, dediler ki siz diyabet değilsiniz. Hep onu söylüyorlar zaten. Kan şekeriniz düşmeye meyilli. İşte insülin direncim var, hemen bir ilaç dayıyorlar. Hayır efendim, her dakika başı ilaç kullanmak zorunda değiliz.
İşte ben işte insülin, evet.
Direnciniz var. İnsülin direncinin en güzel ilacı yürüyüştür.